Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından emekli ve memur zammında belirleyici olacak olan 6 aylık enflasyon farkı belirlenmiş olacak. Açıklanacak rakamlara refah payının da eklenmesi bekleniyor. En düşük emekli maaşı yapılan son yasal düzenlemeyle birlikte 7.500 olarak belirlendi. Ancak emekli maaşı 7.500 lira üzerinde bulunan emekliler bu düzenlemeden yararlanamadı. Konuya ilişkin olarak kabine değişikliği öncesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak görev yapan Vedat Bilgin şunları söylemişti: yasal prosedürde emekli maaşları Temmuz ayında düzenleniyor. 7.500 lira yaptığımız sıra yoğun ve haklı şekilde gelen talep vardı. 7.500 lira yaptığımızda yaklaşık 9,5 milyon insan istifade etti. Bizim emekli olan insanlarımız yuvarlak 15 milyon. Bundan istifade edemeyen, prim ödemiş insanlar var, onlardan yoğun talep geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız katıldığı programda onlarla da ilgili düzenleme yapacağız. Temmuz ayında bütün bunları yeniden değerlendireceğiz. Ödediği prim dikkate alınarak kademeli olarak artış olacak. 7500 TL 10.000 TL, 10.000 15.000 TL 15.000 20.000 TL arası ve 20.000 TL üzerindeki aylıklar için ayrı ayrı kademeli emeklilik artışları yapılması bekleniyor. 2023 emekli zammı belli oldu. 2023 emekli maaş zammı belli oldu. Memur, SSK ve Bağkur emeklilerinin maaş zamlarını belirleyen Aralık ayı enflasyonu açıklandı.